Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an e, Gültepe'deyiz. Hatay İskenderun'un Gültepe mahallesindeyiz. Böyle e, doğa manzarası, doğa yürüyüşündeyiz şu anda. Oğlumla beraber şöyle manzarayı da sizlerle paylaşmak istedim. Kenarda zeytin ağaçları. İleride dağda kar yağdı. O da şöyle çok güzel görünüyor. Biraz daha ilerlersek daha güzel görünür. Tam görünür o zaman. Şu tarafta da çam ağaçları var. Şöyle bakın. Dağın zirvesinde kar bembeyaz, çok güzel görünüyor oralar. Şöyle yürüyelim yavaş yavaş. Buralar bu şekilde. Burada TOKİ evleri var. Buraya TOKİ yapıldı. Şöyle İskenderun manzarasını da sizlerle paylaşayım. Çok harika görünüyor buradan manzara. Bakın şöyle ileride de keçiler var. Keçiler, koyunlar sürü halinde otlaktan eve dönüyorlar. Şöyle paylaşayım sizlerle. İleriden eve gidiyorlar. Maşallah. Bakın böyle. Tam görünüyor mu bilmiyorum ağaçların arasından ama şöyle hafiften gittikleri görünüyor şu anda. Şöyle bakar mısınız? Buradan manzara harika. Gemiler de görünüyor denizde. Çok güzel. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Şöyle yürürken dağın manzarasını göstereyim sizlere. Çok güzeldir buralar. Şu kenardaki bitkilerde çiriş. Böyle dağlarda çirişler olur. Burada da bir çeşidi var çirişin. Burada da çalılık buralarda.
Şu ileride de dikenli, e, aslında buna papuç inciri deniyor burada. E, Fas ülkesinde de ben bunun meyvesini Hindiya diye duymuştum. Meyvesi de oluyor böyle, yenilebiliyor. Fas'ta böyle meyvelerini de satıyorlar. Şöyle yaklaşayım. Burada da meyveleri olmuş aslında. Onu da sizlere göstereyim. Dikenli inciri. Bakın böyle yakından göstereyim. Dikenli incirin meyvesi bu da. Bu şekilde. Büyüdüğünde yenilebiliyor. Şöyle aşağıya geri dönelim. Bu kısımdan da çok güzel görünüyor aşağılar. Deniz manzarası. Çok harika. <laughs> Denizi çok severim ben. Böyle denizin dalga sesi huzur veriyor. Çok hoşuma gider. Böyle buralarda da yine zeytin ağaçları var. Bu şekil buralar. Hafiften böyle rüzgar da var. Hava serin, kış ayında olduğumuz için. Buralarda bu şekilde. Hafif güneş vardı öğleye kadar. Ee, şu an ikindinin üstü güneş de kalmadı. Bayağı bir soğudu <laughs> artık. Yani dışarılarda soğuk. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Bu güzel manzarayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle devam edelim. Biraz ilerleyelim. Annemler geçmiş videolarda buralarda piknik yapmışlardı. Yine böyle İskenderun'umuzun güzel manzarasını çekmişti annem de. Yine merak ediyorsanız piknik videosu var. Ona da göz atabilirsiniz. Şöyle ilerledikçe arada bir İskenderun'un manzarasını da paylaşacağım sizlere. Bulutlar da o kadar güzel görünüyor ki. Şöyle yol kenarında yine o papuç inciri dediğimiz dikenli bitkiden var. Buralarda.
Az ileride de yine zeytinlik var. Buralar hep zeytinlikti aslında. TOKİ evlerini yapmadan önce hep oralar zeytinlikti. Hepsini söktüler ağaçların. Bu şekil buraya TOKİ evleri yaptılar. Şöyle. Ha, çok güzel manzaralı bir yere yaptılar TOKİ'yi de. Çocukluğumuz buralarda geçti. Buralarda oyun oynardık. Dağlarda böyle çiçek toplardık. Kuskus çiçeği. Çocukluğumuzun geçtiği yerler buralar. Şöyle dağı böyle bir de buradan alalım. Yine böyle biraz yaklaştıralım dağımızın güzel manzarasını. Tepelerde de hafif var bu kısımda. Arka kısımda biraz daha fazla kar yağmış. Oralar biraz daha yüksekte kalıyor. O yüzden daha fazla yağmış. Böyle. Burada da yağmur suyu birikmiş az ileride. Şöyle. Burası çukur olduğu için burada birikmiş. <laughs> Annemlerin <laughs> piknik yaptığı yere geldik. Burada e, mangal yapmışlardı. Şöyle şuradan aşağıyı göstereyim sizlere. İşte bu manzara insanı bitiriyor. Çok harika. Muhteşem bir görüntü. Şöyle yavaş yavaş göstereyim sizlere. Güzel İskenderun'umuzun güzel manzarası. Şöyle yavaş yavaş ilerleyerek sizlerle paylaşalım. Manzara bir harika. Sırf böyle buraları <laughs> izlemek için gelinebilir yani. O derece güzel. Şöyle biraz yaklaşalım. Bu kadar yeterli. Çok da fazla yaklaşmayalım. Buralar biraz çünkü yüksek. Şöyle. Şu şekilde.
Deniz çok güzel görünüyor. Yağmur yağdığı için böyle hava temiz, parlak, çok hoş. Yani şu an güzel, net çıkıyor. Ee, yağmur <laughs> yağmadığı zaman biraz dumanlı gibi, biraz puslu gibi oluyor hava ama şu an hava temiz. Çok da güzel çıkıyor videoda da. Buralar böyle arkadaşlar. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Bakın şu tepelere de ev yapmışlar. Oralardan da manzara güzel olur. Güzel görünür. Tam şöyle ileriye karların biraz altına da böyle ev yapmışlar. Bakın şöyle tam karşıda evler. Şöyle biraz aşağılarda da var. Şuranın manzarasına bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Tepeler karlı. Karların arkasında bembeyaz pamuk gibi bulutlar. Gökyüzü masmavi. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir de benim yemek kanalım var, Özlem'in Lezzet Dünyası. O kanalımda da birbirinden lezzetli tariflerim var. Merak ederseniz oraya da e, bekliyorum sizleri. Abone de olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.